Efendim herkese selamlar. Tayland'ın Koh Samui Adası'ndan kaliteli bir sabah. Şu an evlerinize cennetten misafir oluyorum. Abartmıyorum bakın. Bali'den sonra en sevdiğim, en beğendiğim destinasyondur Koh Samui Adası. Tayland deyince aklınıza bundan sonra Koh Samui gelsin, ona göre haberiniz olsun. Pattaya'yı, Phuket'i falan kabul etmiyorum. Efendim bugün sizlerle birlikte Koh Samui'yi keşfedeceğiz. Fakat öncesinde harika, inanılmaz müthiş bir otelde kalıyorum. W, birçoğunuz biliyordur. Dünyanın en iyi otellerinden bir tanesi. Abartmıyorum. Birazdan görünce bana hak vereceksiniz. Otelimi göstereceğim. Otelden sonra da çıkarız böyle dışarıda. Beraber sohbet ederiz. Yemek yeriz. Sizin tavsiyelerinize göre dolaşırım diye düşünüyorum. Videoya geçmeden önce bu kardeşiniz için yorum yapıp beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni gelirse o kadar çok motive olup o kadar çok içerik üretiriz. Hayta Yollarda Agency farkıyla yeni bölüm Koh Samui gezisini o zaman başlatıyorum babalar. 146 numaralı odada kalıyorum. Aklınıza bulunsun. Gelirseniz Thai Holiday Planner Emrah Bey'den şiddetle lütfen bu odayı isteyin. Denize sıfır çünkü kaldığım oda. Açıyoruz usulca. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Evet. Şimdi burası odamızın mini barı. Şöyle mikrofonumu müsaadenizle, yüksek müsaadenizle takayım. Güzel bir espresso makinesi koymuşlar. Ücretsiz kahvelerimiz, suyumuz var ücretsiz. Burası mini bar alanımız. Bunlar ücretli oluyor. Şurada güzel bir buzdolabımız var. İçecekleri soğutmuşlar kardeşlerim sağ olsunlar. Biz gelmeden önce. Hava sıcak, 35-40 derece hava sıcaklığı var. Önce banyoya geçelim, banyoyu tanıtalım. Biliyorsunuz ki banyo benim kırmızı çizgim. Bir otelde kalıyorsan abi, o otele otel diyebilmen için küvet olacak. Kırmızı çizgi. Beni biliyorsunuz. Sabah kahvaltısı olmazsa da olmaz. Sabah kahvaltıyı havuzda yapacağız beraber. Küvetimiz var. Çok güzel, geniş, böyle ferah. Banyomuz abi, yani bizim eski Antep'te yaşadığımız evin büyüklüğü kadar. 2+1'e bedel. Ortama bakar mısınız? Pırıl pırıl, tertemiz, mis. İki tane şeyimiz var, duş alanımız. Bir tanesi kapalı, klimalı, rahatı konforu severim dersen. Ha diğer türlü kardeşim ben esnaf adamım, doğal adamım dersen de açık hava duşumuz var. Burası da açık hava duşumuz. Üst katı böyle aydınlık, temiz, ferah. Momo'nun şampuanları falan var. Banyomuz böyle abi. İki tane el yıkama var. Şurada bir tane de klozet alanı koymuşlar. Makyaj bölümü. Buradan hemen en sevdiğim olay ne biliyor musun abi? Yengeyle geldin veya kız arkadaşınla. Küvette akşam keyfini yaptın, köpüğünü yaptın abi. Hop! Buradan havuza atlıyorsun. Temiz, mis. Havuza bakar mısınız? Nereden baksanız 8 metre falan havuzun uzunluğu var arkadaşlar. Şöyle bahçeye doğru çıkalım sevgili kameramanım.
Bahçeye çıkmadan önce ise odayı göstermek istiyorum. Vay vay vay! Mallar gelmiş. Ya abicim ben diyetteyim. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Yapmayın kurban olayım ya. Bak gel gel. Şu gardırobun büyüklüğüne bak bak. Sen nesin be abi? Terminator müsün ya? W. Şu ortama bakın. Mis. Yatak. Of. Mükemmel. Yatak mükemmel. Çok sevdim. Yeni valizim. Backpacker dönem bitti biliyorsunuz. Artık böyle tekerlekli valizle geziyorum ben de. Ne yapalım? Hayat. Çok güzel bir soframız var. Verandamız var. Akşam otur şurada çayını kahveni iç. Havuza çıktıktan sonra gel burada. Dinlen abi yengeyle birlikte. Nasıl ortam? Çayını kahveni iç burada, sohbetini yap. Havuz yine müthiş. Bakın en önemli olay ne biliyor musunuz? Zaten villa private abi. Etrafı kapalı. Hiçbir şey kimse sizi görmüyor. Bağlantı var. Ne bağlantısı biliyor musunuz? Deniz bağlantısı, deniz. Deniz sevenler. Biliyorum buradasınız. Çabuk el kaldırın yorumlarda. Kendinizi belli edin bana. Geliniz lütfen. Hop. Sahile yürüyerek sadece 15 saniye. Yalan yok, dolan yok, abartma yok. Bakın görüyorsunuz. Evet. Benim anlatmama gerek yok ki. Her şey ortada yani. Buyurun. Burası otelimizin plajı arkadaşlar. W Beach. Gördüğümüz plaj sadece ve sadece bizim otele ait. Bizden başkası asla giremez ve kullanamaz. Burası şezlonglarımız falan var. Kano var, sörf var, dragon boat falan var. Ücretsiz bir şekilde gelip bunları da burada kullanabiliyorsun. Küçük bir futbol sahası yapmışlar buraya. Çoluk çocuk eğlensin diye. Bu otel aile için çok uygun arkadaşlar. Aile için birebir tavsiye ederim. Böyle 4 kişi için, 5 kişi için çoluk çocukla birlikte geldiğinizde. Daha büyük odaları da var. Evet, burası da şezlongların bulunduğu alan arkadaşlar. Zaten deniz anlatmama gerek yok abi. Masmavi, turkuaz. Cennet adeta ya. Of. Memleket yanıyor ha. Adana mısın be? Koh Samui ha? Söylesene. Sesin çıkmıyor. Adana gibi vallahi. Biri çadır kurmuş. Kaçak galiba. Nedir o? Otel müşterilerin çocuklarından biri galiba. Of, teyzelerim emekli olmuşlar güneşin altında. Bizde ortam böyle. Evet. Nasıl? Çok iyi değil mi? Gerçekten ben de bayıldım, beğendim, aşık oldum. Of, of. Saatimiz 1.30'a geliyor. Yarım saat sonra öğle yemeği var. Şimdi yavaştan yukarı çıkalım bir öğle yemeğe doğru. Öğle yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra çıkarız biraz Koh Samui'yi turlarız. Sonra sabah olur mu? Kahvaltı yapar mıyız yoksa bir sonraki videoda mı yaparız? Ona karar vereceğiz.
Ah, yemek saati. Acıkmışım ha. Şöyle güzel bir nohutlu salata söyledim. Bu bizim Orta Doğu esnaf salatası. İçinde karpuz, nar ekşisi, salatalık, beyaz peynir ve nohut var efendim. Çok iyi. Şöyle bizim bildiğimiz işte ahtapot kızartması. Japon usulü. Lezzetli. Udon geldi. Güzel yapmışlar. Bana tandırlı. Çok beğendim. Vay vay vay. Beni bilirsiniz. Beni bilirsiniz. Abuda kahvaltım yoksa güne asla mümkün değil başlayamam ha. Çok iyi. Neler getirmişler ya böyle. Oo. Oo, güzel. Sosisler, yumurtalar, pankekler. Bu villada kalırsanız kahvaltı sabah isterseniz böyle yüzen kahvaltı olarak getiriyorlar. Çok keyifli gözüküyor. Suyun içinde yapıyorsunuz. Matchalı pankek, waffle, yoğurt, meyve tabağı, şey tabağı, hamur, <laughs> pilav tabağı. Hepsi çok güzel, lezzetli. Evet, şimdi otelden ayrıldım. Buki ile buluştuk. Nereye gidiyoruz?
Domuz Adası'na.
Umuz Adası. <laughs>
<laughs> Adanın ismi öyle.
Evet, Domuz Adası'na gidiyoruz. Daha önce gitmiştim ben. Buki ilk defa gidecek. 4 saatlik.
Aynen, çok heyecanlıyım.
Evet, heyecanlı mısın?
Evet.
4 saatlik bir tur abi. Bakalım, yolculuk başladı. Küçük böyle transfer aracımız bizi aldı. Şu an Chaweng Beach'teyiz. Şehir merkezinden hareket ediyoruz.
Żadnego przypadku nie widziałem samochodowego ani.
İskeleye geldik şimdi. Burada ufak bir mola, 10-15 dakika. Buradan kalkacağız tekneyle birlikte. Devam edeceğiz. Adaya doğru. Vapurlar geliyor teker teker. Sawadee krap. Take your shoes.
In the front, my friend.
Yes. Bu ki sonunda bindik ha.
Çok sinirliyim ha.
Evet.
<laughs> Çok bekledik ya sahilde şu ilk yerde.
Yaktık mahalle.
Evet. O yüzden bekledik.
Aynen.
Umarım sadece o yüzdendir.
Bindik şimdi gidiyoruz. Yolcu oldu sanki değil mi?
Çok kötüyüm şu an. <laughs> Gerçekten.
Dalgalı çünkü Koh Samui'nin denizi açık olduğu için.
Evet. Ve beni deniz tutuyor, araba tutuyor. Hepsi üst üste geldi.
Şnorkeling için durduk şimdi. Bir 45 dakika şnorkeling yapacağız. Sonra devam arkadaşlar. Akü arkadaşlarımız hazır. O da güzel ha, esiyor vallahi. Teker teker atlıyor sırası gelen. Ben de gireceğim şimdi arkadaşlar. Çantana dikkat et ıslanmasın ha. Adaya geldik sonunda. Domuz adası. Şnorkelingi yaptık. Midem çok kötü. Açım. Midem bulanıyor bayağı. Bu ki ne oldu ya? Sen patates aldın.
Ben patates oldum. <laughs> Bir de tekne durdu ya. Durduğu yerde sürekli böyle 45 dakika kaldık. Allah bir...
En son bağırıyordum ben intihar etmek istiyorum diye.
Evet, poşet istedim zaten her ihtimale karşı. Allah'tan bir şey olmadı. Bir kaza çıkmadı. <laughs>
Geldik şimdi Domuzcuk Adası'na.
Evet. Ay şaka gibi ya.
<laughs> Şşt lan. Gelin buraya.
Ana aldı bak, şeyi aldı gidiyor.
Aynen. Adanın özelliği bu. Böyle domuzlar var küçük küçük. Everybody know. Şimdi adanın böyle her yerinde domuzlar var. Buranın sahibi yaşlı bir dayımız. Adayı satın almış, domuzları doldurmuş buraya abi. Herkes gelip burada işte bu domuzları görüyor. Besliyor, fotoğraf çektiriyor. Ve bebek domuzlar var burada. Yaban domuzları. Büyük babaları.
Şş, Hüseyin gel lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Ekmek mi arıyorsunuz siz? Ne yapıyorsun?
Tatlılar ya. Ha?
Sevdin mi pigletçikleri?
<laughs> Bayıldım. <laughs> Ama tek bir kötü yönü var, onu söyleyeyim. Her yer domuz kakası.
Evet, pislik.
Evet, çok pis ama çok tuhaf. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Bakın arkadaşlar. Domuzcuklara bakın. Ot da çekiyorlar arada. Herkesin kafası milyon. Şurada neneleri yorgun bayağı. Şşt.
Çok komik ya.
Lan ne yapıyorsunuz? Savadi kap. Kardeşim. Cımbız da koyuyor ha tavuğu. Tek tek veriyor. Ama ben çok açım.
Biraz karpuz. Sorry. Becerebilirsem. Okey.
Kendime şöyle küçük narizane bir esnaf tabağı hazırladım arkadaşlar. 2 sene önce de gelmiştim. Böyle yine aynı menü, aynı tabak. Azar azar. Sağlıklı besleniyorum biliyorsunuz artık. Yediklerime dikkat ediyorum. Totalde 25 kilo falan verdim. Çok iyi hissediyorum kendime ya. İnsan kiloluyken gerçekten çok ağır hissediyor. Çok kötü hissediyor ama böyle iyiyim. Bu ki diyette misin sen ya?
Niye?
Az almışsın.
Yo işte normal.
Yo, benimki normal.
<laughs> Sana göre az.
Seninki normal değil. <laughs>
Vallahi domuz adasında olunca yiyebileceğimi çok düşünmedim.
Domuz adasının tavuğu meşhurdur.
Allah Allah.
Aynen. <laughs> Teşekkür ederim sana da. Oh. Çok iyi. Efendim sunset vakti. Gün batıyor yavaş yavaş. Şu manzaraya, ortama bakar mısınız ya? Aman yarabbim be. Of, deniz kaymak. Koh Phangan'a benziyor yani Zen Beach'e. Herkes burada abi. Toplandı. Şimdi gün batımını izledikten sonra bölgeyi terk edeceğiz. Bu arada yolunuz buraya düşerse siz de bu tura katılmak isterseniz ekranın sol altına Thai Holiday Planner'ın iletişim bilgilerini bıraktım. Emrah Bey'e mesaj atarak benim adımı vererek destek alabilirsiniz. Kurumsal hizmet.
Gün battı. Şimdi birazdan turuncuya bölünür buralar. Nasıl, beğendin mi adayı?
Bayıldım ya.
Güzel.
Geldiğim en ilginç adalardan bir tanesi şu an.
Değişik değil mi?
Çok ilginç.
<laughs> Evet.
Çok da keyifli <laughs> bu arada.
Aynen. Güzel ya.
Komik.
Keyifli, fena değil. Dönüş vakti eve arkadaşlar. Terlikleri bırakıyor muyuz?
Bir de mi? Here?
Take off the shoes.
Is it number 3? 3, right?
So everyone have 15 more minutes. The bus come at 7 o'clock, okay?
Geldik. Çok şükür.
That time you have some beer, some market here.
Çok şükür bitti abi. How many minutes?
15 minutes, bro.
15 minutes.
Yes.
Okay. Hap and hap.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ Enjoy market.
15 dakika içinde araçlar geliyormuş. Şimdi şehir merkezine doğru da geçelim ya. Bir yemek memek yiyelim. O tarafı göstereyim size biraz. Araçların gelmesi 15 dakika sürüyor dedi kardeşim. 15 dakika içerisinde de işte burada herkes para harcasın diye bilerek bekletme politikası. Normal tabii, esnaflık yani bunu gerektirir. Ben olsam 1,5 saat bekletirim. Savadi hap, savadi mai. Burada da muzlu krepler falan satıyorlar. Oo, pilavlar, kebaplar, köfteler. Bunlar ne? Aa, sosisler falan böyle. Tavuk köfteleri. Yağın içinde. Haşlanıyor yavaş yavaş. Usul usul pişiyor. Yumurtacı, ızgara. Oo. Duman altı her yer. Burada da sushici var. Tanesi 10 baht. 3 tanesi 1 dolar. Savadi hap, savadi mai. 3 tanesi 1 dolarmış abi. Taze taze. Of, keklere bak. Nutellalı. Lava kek falan diyor. Brownie brownie. Ortam böyle arkadaşlar. Burada. O streetyeci. Abimiz parçalıyor burada malları. Savadi hap. Tanesi 40'mış. Şurada ne var ya? Korean mi? Ha, ızgaracı şiş. Burada alıp mangalda pişiriyorlar arkada. Güzel. Çok iyi ya. Ne oldu? Bizim panayırlar gibi aynı. Kaliteli bir akşam diye buna derim. Bu ki ne yiyorsun ya?
Napoliten usulü pizza.
Diyet mi?
Evet, vejetaryen.
Kilo yapmaz. <laughs> Buket bana takıla takıla aynı bana benzedi.
Evet. Kilo aldıracak bana. Hedefi o.
<laughs> Bir bak bakayım tadına.
Bakalım.
Nasılmış?
Biraz sos döktük, yağlı sos.
O acı zeytinyağı.
Hmm.
Wow.
Nasıl?
Gayet iyi.
Çok iyi değil mi?
Hı. İçinde patlıcan var, kabak var, biber var. Her şey var.
Ispanak var bir de.
Ispanak var, güzel.
Zaten vejetaryen olması gereken malzemeler bunlar.
Aynen öyle.
Türkiye'de şey koyuyorlar. Yeşil biberle kırmızı biber koyuyorlar içine sadece.
Türkiye'de her şeyi koyuyor. <laughs>
Afiyetler olsun efendim. Fiyat da güzel gayet. 10-11 dolar civarında. Mekanın adı bu. Sapore. Gelirseniz Samui'yi de ziyaret etmenizi tavsiye edebilirim sizlere. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim, yorumlarımızı esirgemeyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tayland'ın Koh Samui Adası'ndan herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
से चढ़ गया है some sort of crazy पन। अब daily daily होता है मुझे some sort of crazy पन।